Yeniden başlattım. Zaten dokuz dakika olmuştu. Abi ya o yaratığa yakalandığımız için orada bug'a girdi ya da bilmiyorum. Neyse ben abi on dörtten devam edeceğim artık, neyse ne ya. Oraları çözersek en son tekrar oynarız. Olmadı belki ben çok zannetmiyorum da belki hani videosunu izlerim, bir şey bulur bilirsem. Biz on dörtten devam edelim abi. Şimdi abi sıkıntı şu, eğer o bölümlerde bir şey yapmamız gerekiyorsa onu yapamayacağız, sorun orada. Hani bir şifre mifre varsa onu bulamayacağız.
Alo.
Hı.
Rıza, bu lanet olası yer nerede? Keseroğlu malikanesi diye hiçbir yer yok.
Nasıl yapalım?
Alo, Rıza, alo.
Ne?
Harun.
Sen ne saçmalıyorsun? Az önce oradan çıktım.
Peki şimdi nereye gidiyorsun?
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Patika bir yolda ilerliyorum. Dur, dur bir dakika. Araca bir şeyler oluyor.
Ne patikası?
Lanet olsun. Çalış, çalış! Hay sıçayım böyle işe. Yakıt bitti. Cinli köyünün girişinde kaldım. Yardım istemek için köye gireceğim. Beni buradan al.
Kendine dikkat et. Hemen yola çıkıyorum.
Çabuk gel la. Harun çabuk gel. İyi bu. Abi o köyde kesin bir şey var. İsminde şey. Abi köyün isminde şey yok ya. Biz niye böyle bir yere geldik? Ne diyor? Abi köyün isminde şey yok zaten. Kurtlar oluyor. Harun çabuk ol. E biz geceyi burada geçirsek Harun bizi alsa gelse olmuyor mu? Ya bak burası mı baklı ya? Abi bu ne çok baklı ya. Yok abi bu oyun burası da baklı. Kapının açılması lazım. Abi ne çok baklı yer var. Hep de en önemli bölümlerde bak var ya. on beşte miyiz? on beşe geçtik bence de, neyse bir on beşe bakayım. on beşte o dördüncü gece la. Yok bu dur. Bir ana menü. Birinci on beşi aç. Evet burada kaldık ya. Tamam. Bir şekilde kapıdan çıkmışız demek. Ya da ilk burayı mı oynayacağız? Şöyle yerden bulabilirim. Ha az önce eve girdik tamam. Bu önce yanlış oldu. Yanlışlıkla diğer bölümü açmışız. Evet evet en mantıklı bak tamam. Ezan okunan yerde sıkıntı olmaz abi. Ezan okunan yerde rahatız. Cami nerede? Camiye gidelim.
Camiyi bulmam lazım. Cami nerede? Abi ezanın okunan yerden sorun olmaz. Ezan okunan yerde sorun olmaz abi. Yalnız sorun şu ya, cami nerede? Ha, burada. Oğlum cami de çok güzel yapmışlar ha bak. Evler hepsi hepsi dandik ama cami çok güzel. Ha biz az önce o zaman camiye mi girdiydik? Camiyi çok güzel yapmışlar. Abi köyün sakinleri nerede ya? Bir, bir eve çalsak girsek yatsak olmuyor mu sabaha kadar? Bu ne lan? Selamün aleyküm dayı. Şş, alo. Siyah şey sana diyorum la. Oğlum burada cami hocası nerede? Tarif edebilecek mi be? Şş, alo lan. Neyse. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Ya da bakmasan da olur. Anda geldik camiye. Abi cami hocası gitti ki biz gelene kadar ama. Cami hocası mı kaldı anasını satayım? Gitti ki hoca. Ya bak burası da baklı ya. Abi ne çok bug var oyunda ya. Hayır yani oyunun yarısı bug'lı, bug'ından oynayamadık ki oyunu. İkinci on beşe geç. Oyunda aşırı bug var ya. Koşma sesi aldım. Oyunda çok bug var ya, sorun orada. Ha, not var. Oku notu. Ya bak ya, hiçbir şey yapamıyorum. Çok saçma bir oyun ya. Abi her şey de bug'lı ama olmaz ki böyle. Bak burada bug'lı ya. Herhalde ama buraya da büyük ihtimal cami bizi şeyine cami diyorum. Cami hocası bizi üçüncü on beşe geç. Oyunda çok bug var ya. Oyunu adam akıllı oynayamadık ki, çok fazla bug var. Neyse yapacak bir şey yok abi, oyun bug'lı, benim yapabileceğim bir şey yok. Aynen. Bak burası da bug'lıydı. Buradan çıkamadık. İnşallah son bölüm bug'sızdır da bari adam akıllı oyunu bitirek.
Abi yapacak bir şey yok. Oyun çok bug'lıydı. Çoğu yerini oynayamadık ama yapabileceğim bir şey yok. Kapı açılmış. Bak artık burası bug'sız olsun hadi ya. Şunu Abi ne çok bug var ya. Tamam dur. Al işte. Abi yap, yapacak bir şey yok. Oyunu bitiremeyeceğiz bu arada ya. Oyunda bug var maalesef. Harita vermiş oyunu. Abi ben oyunun sonuna bakarım olmadı ya. Yapacak bir şey yok abi. Oyun bug'lı yani. Bitişini göremeyeceğiz maalesef oyunun. Neyse abi bu kadardı. Bitti yani oyun. Ya bitmenin de maalesef bitişini göremeyeceğiz.